Merhabalar, ben Beykent Üniversitesi Hastanesi'nden uzman klinik psikolog Dilek Memnun. Psikolog olmak bir insanın iç dünyasına aynalık etmektir. Dinleyerek, anlayarak ve yanlarında durarak iyileşmelerine alan açmaktır. Beni psikolojiye bağlayan anlar, danışanımın artık kendimi daha iyi hissediyorum dediği o içten küçük ama anlam dolu andır benim için. O an emeğin, sabrın ve insan ruhuna duyulan saygının somutlaştığı yerdir benim için. Psikolojik destek, ruh sağlığını koruyarak yaşam kalitesini arttırmanın en etkili yollarından biridir. Danışan koltuğu kendinizi olduğunuz gibi ifade edebildiğiniz, maskesiz ve yargısız özel bir alandır. Psikolojik destek, ruh sağlığını koruyarak yaşam kalitesini arttırmanın en etkili yollarından biridir. 10 Mayıs Dünya Psikologlar Günümüz kutlu olsun.